Arkadaşlar, Necrotic Wake Dungeon'ın rehberiyle karşınızdayım. Necrotic Wake Dungeon'ı Bastion'daki dungeon'ların iki tane dungeon'dan birisi. Burada önemli olan kısım Blightbone boss'uyla başladığımız yer. Odanın tamamının neredeyse genel, yani büyük bir kısmının temizlenmesi gerekiyor boss'un alanı için ama sağ arka taraf yeterli oluyor yine de ekstra pull olmaması için. Burada önemli bir detay var. Önemli detay, eğer boss sizi target alıp Heaving Retch adlı skill'i castlerse, castlediği zaman gruptan uzakta duruyorsunuz. Size doğru, önüne doğru bir frontal atıyor. Bu frontal'ın ardından 3 tane add çıkıyor. Çıkan add'lerin hızlıca öldürülmesi gerekiyor. O add'ler fixate olduğu target'a ulaşırsa çok can yakıyorlar. Onun dışında boss yeşil yeşil yerlere alanlar açıyor. Bu alanlardan da tankla beraber hızlıca hareket edip boss'un geçirmesi gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi castlediği target arkaya doğru çevirdi. 3 tane küçük add çıktı. Bu add'lere stun, slow, silence gibi her şeyi atabiliyorsunuz. Maksadınız slowlayıp kite'lamak. Bu sırada da boss'a hızlıca vurmak. Kolay bir boss ama yüksek damage vuran bir boss. O yüzden dikkat kaçarsa, add'lere vurulmazsa çok kolay wipe'layabilecek bir boss'tur. İkinci boss'umuza gelince Amart adlı boss. Bu boss biraz egzantrik çünkü boss'un kendisi çok büyük bir tehdit değil ama çıkardığı add'ler büyük bir tehdit. Bu boss'ta biz önemli özellikle şuna dikkat ediyoruz. Bir, boss'a sürekli interrupt atılması gerekiyor. Bunun için bir order, yani bir düzenleme, sıralama olması lazım. Herkesin belli bir düzende interrupt atması lazım. Diğeri, çıkan add'lerin hepsinin bir şekilde toplanıp kesilmesi lazım. Burada önemli olan Hunter add'inin yanına gidip diğer caster add'lere interrupt atınca boss'un altında toplanıyor demek. Neden bunu söylüyorum? Amarth'ın çok ciddi bir skill'i var. Necrotic Breath skill'ini attığı zaman önüne doğru bir frontal castliyor. Zaten bunu arkasına geçerek dodge'layabiliyorsunuz range veya melee olarak ama belli bir yere geldiğinde fazla add'ler ölmemesi, şu anda castlediği bu skill add'lerin üzerinden size damage atıyor. Eğer onlar ölü değilse damage 2'ye ve 3'e katlanıyor. Ciddi anlamda tek yiyorsunuz. O yüzden add'lerin priority'si, yani önceliğinin olduğu bir dungeon. Önce add'leri temizliyoruz. Ondan sonra boss'a vurmaya devam ediyoruz. Tekrar ediyorum. Burada add'lerin peşinden koşup boss damage'ini düşürmek anlamsız. Add'leri boss'a çekmek, getirmek daha önemli. Eğer Ranger boss'un Ranger add'in, yani Hunter olan add'in altına giderse boss, diğer caster'lara interrupt atılıp çekilebilir. Onlar da bu şekilde cleave'lenebilirler. Bir add'in kalması tutulabilir bir damage. Yani healer ve personal cooldown yeterli olabiliyor ama birden fazla add kalırsa işte o zaman çok tehlikeli bir durum oluyor. Şu anda bir add'den yediğimiz damage bu. Arkadaki Hunter add'i hayatta kaldığı için <clears throat> Tankın pozisyonu önemli ama çok fazla sağda solda dolaşması da melee'ye damage kaybettiriyor. O yüzden bu noktada tanklar burada dikkatli olmalılar. Bunun dışında ekstra bir şey yok Necrotic Wake'in. Benim de çok sevdiğim dungeonlardan biri. Umarım siz de oynarken çok beğenirsiniz. Üçüncü boss'umuz en eğlenceli boss'u. Bu boss'ta önemli olan kısım bizim için burada Surgeon Stitch Flesh boss'u. Bir add'i var ve boss platformda boss'a vuramıyorsunuz. O yüzden boss'a cooldown'la başlamamanız önemli. Creation'ın caslediği bir hook var. Bu hook önce target alıyor, sonra focus olup casliyor. Kişi platformda boss'un olduğu yere doğru geçip add lock'ta, yani kilitlendiği zaman hedefe oradan çıkmalı. Hook doğruca boss'a vurmalı. Boss'u aşağı çekiyor. Aşağıda da boss'a bütün cooldown'larla vurmaya başlıyorsunuz. Yine bu sırada hook gelebilir add'den. Gelen hook'u tekrar boss'a yedirirseniz bu da önemli. Boss tekrar interrupt yiyor. Boss'un bir fixate'i var. Fixate alan target'ın physical, yani cooldown basmış olsa bile hayatta kalması çok zor. O yüzden mutlaka fixate alan target'ın kite'laması gerekiyor. Add'i öldürürseniz problem etmeniz gereken bir şey yok. İkinci add mutlaka geliyor. O yüzden hani şey yapmaya, yani add'e burst dememeye dikkat edin ama ikinci add de geldiğinde birinci add'i öldürebilecek durumda olun. İki hook büyük problem olur. Burada bana atılıyor hook. Boss'a targetlıyorum. Boss'u aşağı çekiyoruz. Sonra vurmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi ilk fazla burstlenip kesilebilir mi ilk inişinde? Bu ciddi bir soru işareti. Ama yeterli DPS'te kesilebilir olduğuna inanıyorum. Eğer kesilemiyor, yani eğer mümkün, matematik olarak mümkün değilse matematiksel olarak o zaman yapacak bir şey yok. Doğruca ikinci şeyi hedef alıp orada cooldownlarla ezilebilir. Bakın tekrar Fixate'de mage'imiz güzelce kite'ladı. Yerdeki yeşil alanlar böyle gelmeye devam edecekler. Çok yüksek damage atıyor yeşil alanlar. Ona azami dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın hook'u boşa misslettik. Boss o sırada vurmaya devam ediyor. Diğer add geldiğinde bu add'i öldürüp ikinci, yani üçüncü add'i almış olduk. Tekrar boss'u targetlayacağız. Ama bu yeşil alanları da mutlaka dodge'layın. Özellikle boss'un önünde, yani boss'a skill atılacak yerde bulundurmamaya özen gösterin o yeşil alanları. Çünkü oraya gidip DPS'in bir süre beklemesi gerekiyor ya da target alınan oyuncunun orada dikkatli olmanız önemli. Boss'u kestikten sonra başka bir trash'iniz yok. Hemen portala basıp son boss'a çıkıyorsunuz. Son boss'umuz Naltor the Rimebinder. Bu boss'un özelliği healer'a da çok yüksek bir rol düşüyor. İlk mekaniği boss'un kendine shield açması. Shield açtığı zaman hızlıca vurup shield'ı düşürmeniz gerekiyor. İkinci mekaniği boss bir skill kesiyor. Bu skill sizin arkanızdan sizi takip eder şekilde takriben 6 ya da 7 kez tikliyor. O yüzden sürekli hareketli olmanız lazım. Sabit kalamıyorsunuz. Üçüncü skill'i bir target'a root atıyor. Root attığı target, ha orası gelmedi. Root attığı target'a dispel gelmesi gerekiyor. Yoksa o target çok yüksek bir damage yiyor ve ölüyor. Burada kişileri random olarak seçiyor. Seçtiği kişi aşağı balkona iniyor. Balkonda bu alanları dodge'layarak hızlıca koşmanız gerekiyor. Kişisel cooldownlarınızı kullanabilirsiniz. Hani sıkıştığınız yerde. İvedilikle buradaki sondaki balkona ulaşıp Eddie kesmeniz gerekiyor. Eddie kestikten sonra bir Kyrian uyanıyor. Kyrian'la beraber tekrar boss'a dönüyorsunuz. Hani bu DPS eksiği oluyor boss'ta bu sebepten. O yüzden random seçilen kişinin dikkat etmesi gerekiyor. Herkesin bir cooldown tutması esas olabilir. Şimdi burada tekrar hareket skill'i geldi. Burada dediğim gibi boss'un çevresinde melee'ler, range'ler uzakta dönebilirler. Şu yerde çıkan frost alan, hani boss'un attığı, son fazında attığı bir dot, yani damage. Onların dışına çıkıyoruz. Ciddi anlamda slow ve damage vuruyor orası. Gördüğünüz gibi bana şu an bir root attı. Bu root dispellenmezse ben frost damage de patlayıp gruba vuracaktım. Dispellendiği için herkes dışarıdayken bir damage'ı bir tek ben yedim. Çok yüksek bir damage vurmadı. Son anda kadar kalmadığı için, yani rooted olarak yemediğim için rahatlıkla çıkmış oldum. Boss kolay bir boss. Hani aşağı giden DPS'ler, yukarı gelen DPS'ler, yani buradaki esas hayatta kalmak. Hayatta kalınırsa çok rahat kesilir. Hayatta kalınmadığı zaman problem. Bizde bir DPS neredeyse başından beri öyle olduğu için damage'ı yettiremedik, yani sonuna kadar pushladık ama bu sırada hani şey yapamadık, başaramadık diyelim. Başaramadığımız için de biraz üzdü ama son fazına kadar pushladık. Artı 10 yapıyorduk bir de Mythic Plus'ta. Bu yüzden hani rehber olarak düşündüğümüzde dediğim gibi dungeonlarda dikkat edilmesi gereken dungeonlardan biri. Ben burayı Ataldazar'a çok benzetiyorum BFA'daki. Ataldazar'da da en ufak hata in time'dan götürüyordu. Dikkatli olunması gerekiyordu. Bu boss'u da temelde bu mantıkta düşünebiliriz. Çok ufak hatalar anında kişileri silebiliyor. Eğer silerse zaten burada söz konusu durum artık patlıyor. Bizde de şu anda olduğu gibi hani biz de öldük. Ama boss dediğim gibi dikkatli oynanırsa yapılmayacak bir boss değil. O yüzden umarım burada siz de dikkatli oynayan insanlardan olursunuz ve rahatlıkla bu dungeon'ı bitirirsiniz. Bu videonun size faydası olduysa ne mutlu bana diyorum. Başka bir rehber videosunda görüşmek üzere.